Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku oyunundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, Video yaratığa dönüştü. Bu ne? Yerde yatıyor. Yakınlaştırıyorum. Ne yapıyor bu? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Bu böyle kaldı.
Siz bana kılıç soktunuz. Beni kalbime soktunuz, bana hiçbir şey olmuyor.
Ne?
Bak, kalbime soktu. Soktu.
Ne?
Kalbi atmıyor.
Ne? Ölümsüz.
Ölümsüzüm ben.
Kaçın. Bu koltuğa çıkamıyor.
Koltuğu yiyeceğim.
Hayır, koltuğu yok. Gel koltuğa. Ah! Arkadaşlar.
Evet, kolları yiyorum ben.
Bak cidden.
Tatleti yiyeceğim.
Arkadaşlar, kamerayı yiyor. İnşallah görünmez olmaz bu.
Görünmez oldum.
Görünmez olamadı. Hiç hiç olmuyor arkadaşlar, bakın. Ana yok oldu.
Kolları yedim.
Ay, arkadaşlar bu ne? Ne yapıyor bu? Arkadaşlar, ben yavaş yavaş uzaklaşıyorum. Ne oldu buna? Ez kaç. Bu ne? Ne oldu buna? Yakınlaştırayım. Ne yapayım? Ne oluyor? Arkadaşlar. Ne olur mu? İnşallah bu ya gelmez.
Ben yılan yaratıyorum.
Ben de çekiyorum.
İnşallah görünmez olmaz tekrardan. Ama yok oldu. Nerede lan bu?
Arkadaşlar.
Tam buradaydı. Ne oluyor arkadaşlar? Kaç. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Lan!
Bak, hayaleti gözüm çıktı mı?
Ne?
Bak, gözüm gözüm.
Abi biz yandık. Kül olduk arkadaşlar.
Göz atıyor size. Göz size salça.
Önce Git lan, git.
Arkadaşlar bu ne?
Evet.
Arkadaşlar.
Kaç Enes kaç. Yine burada duralım. Tam
Yakınlaştır.
yakınlaştırdım. Abi görünmez olmaz deme bu yine.
Evet.
Ana. Lan! Nereden ses geliyor? Arkadaşlar yok oldu. Tam buradaydı. Ananı. Git lan. Git.
Arkadaşlar!
Ah!
Zehirlendim.
Zehirlendim.
Buyur iyi misin?
Öldüm artık siz yaratıktan kurtuldunuz.
İyiyim. Ah, ah. Arkadaşlar kurtuldu sonunda. Tekrar. Abi tekrar. Yine görünmez olmasın ne olursun. Ama yok oldu arkadaşlar. Hep yok olup duruyor bu. Ne oluyor? Sesler geliyor. Sesler geliyor. Abi.
Yakınlaştır.
Abi o da.
Abi o da.
Kolu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet görüyoruz.
Aa, kafası gördük.
Ya kafası gördük.
Lan!
Ya!
Ne yapıyor bu?
Bacağı görüyor musun? Görüyoruz.
Evet görüyorum ben.
Pati! Çekiyorum. Pati değil.
Abi, abi.
O da kafası gözüküyor.
Evet.
Bir dakika.
Baya bir yakınlaştırmak istiyorum. Abi bu ne?
Abi!
Arkadaşlar gündüz vakti çekiyoruz bunu.
Evet.
Gitti.
İyi bir.
Abi yine o da. Yine o da. Arada bir kayboluyor bu.
Aşağı indim.
Oğlum. Gelmezsek o da görünmezlik iksiri mi içecek?
Götüme çıkarttım.
İnşallah görünmez.
Abi gel ya.
İnşallah buraya doğru koşmaz.
Evet.
Buraya doğru koşuyor. Sen dedin. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar zannettim.
Kaka yedim ben.
Ne? Arkadaşlar zehirlendi. Zehirlendi. Abi tekrar canlandı bu.
Uyu kaç.
Abi yine mi görmezlik iksiri içiyor bu? Abi yok oldu nerede?
Gel çakarak gel.
Lan Enes. Enes ne yapıyorsun? Enes zaten solsa bile yapar o. Ne yaptın? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar geldi.
Lan dur. Balıklarımıza bir şey yapmasın diye engelleyeceğim arkadaşlar.
Gözüm kanıyor.
Ne? Arkadaşlar balıklarımıza bir şey yapmamış Allah'tan. Bakın.
Şey!
Lan akvaryumu yiyor. Akvaryumu yiyor.
Yedim midemdeler.
Ne? Akvaryumu yedi. Allah kahretsin.
Bak köpek oldum ben. Bak.
Arkadaşlar yemedi, ben size göstereceğim.
Arkadaşlar.
Ne? Abi köpeğe dönüştü.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben size göstermek istiyorum. Bakın bu kedi balığı catfish. Diğer köpek balıkları da pengosuz, diğeri de gold. Diğerleri de goldfish arkadaşlar. Neyse oyunumuza devam edelim. Bu şimdi bayıldı arkadaşlar. Köpek oldu. Ay bayılmamış. Görmez ikisi mi?
Sidime balığa, ben kedi balığa dönüşeceğim. Kedi balığa dönüşeceğim.
Ana arkadaşlar ne oldu lan buna?
Bıyık oldu.
Dev gibi kedi balığı oldu.
Evet.
Canavarım.
Eyvah. Kalkmaz değil mi bu ayağa? Kalkarsa sıkıntı.
Top, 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 top.
Abi inşallah görünmezlik iksiri yine içmez. Yok ana yok oldu. Nerede lan? Lan nereden geliyor ses?
Bu.
Abi. Kapı açıldı kendi kendine. Ne oluyor oğlum?
Ya.
Lan!
Ya.
O ne lan? Dur yakınlaştırayım. Kolu. Lan nerede?
Oğlum.
Lan oğlum bu bizimle oyun oynuyor. Abi yine oldu aynısı.
Bunu tekrar geldiğinde bastırdı.
Abi Pati kaç oradan Pati.
Pati! Kaç!
Pati kaç.
Pati!
Kedimiz orada. Lan kedimiz orada, kedi yiyecek.
Pati yiyorum ben.
Ha.
Yiyeceğim.
Pati kaç. Kaç. Ay!
Abi korkuttum. Kaçtı.
Lan yedi. Yedi lan kediyi.
Hayır kaçtı.
Pati yedi.
Böyle ben kedimizi korkuttum kaçırdı.
Ha pardon arkadaşlar.
Kaçtı.
Kaçmış salonda. Aa bu hep ışınlanıp duruyor. Kapıya bak. Kapıya bak, kendi kendine açılıp kapalıyor. Ona bir el gördük. Ne oluyor?
Arkadaşlar ne oluyor şu anda? Orada bir tane el var. El geldi az önce arkadaşlar, görüyor musunuz? Abi yine de işte. Dur şuraya saklanarak arkadaşlar. Balıklarımızın olduğu yere saklanacağız. Tam buradayız. Arkadaşlar sesi geliyor. Tamam biz. Abi. Lan kamera! Kamera!
Kameraya yiyeceğim.
Hayır, kamera sallıyor. Lan kamera sallıyor.
Kırmızı sıcımı.
Abi yok oldu yine. Tamam. Sesi geliyor.
Arkadaşlar boyamı da aldım. Arkadaşlar boyamı da aldım.
Arkadaşlar sesi geliyor yine.
Evet.
Balıklarımızla artık güvendeyiz.
Benim kameram kaldı.
Kameraya yiyeceğim.